Kanatlı böcekler. Programa göre bir hafta var ve çocuklar hala hazır değiller.
1,5 hafta kadar bir zamanımız kaldı.
Evet.
Elimizi çabuk tutarsak yetiştirebiliriz.
Tüm ay geçti ve neredeyse bir haftaları kaldı. Steve ve Rich kulüp üyelerinden birkaç tanesini SOS gönderip yardım istedi.
Bu kadar kısıtlı sürede yapabileceğimiz tek şey buydu. Yani zaman kısıtlı, bütçe kısıtlı. Bilirsiniz işte.
Grubun yapması gereken şey aracın parçalarını bir araya getirmek. Ve temel unsurları birleştirmekte sorun yaşamıyorlar.
Bakın, şuna bir bakın. Bu kesinlikle olmamış.
Şimdi sorun şu eski kabloyu keserek ya da yenisini kullanarak yerine yerleştirmekte.
Teli kesip olacak mı diye bakacağız.
Steve işi bitirecek adamı tanıyordu. Ortağı bir elektrikçiydi ve ondan yardım istedi. Ama sorun onun sandığından da büyüktü.
Bana sadece orijinal teli kesip dışarıdan ara kablo bağlayacağımızı söyledi. Şimdiki teknolojiye uygun yeniden bir kablo yapacağımızı söylememişti. Teşekkür ederim bana tüm ayrıntıları verdiğin için. <laughs>
Kabloyu bantlamak akıllıca bir iş değildi.
Bunları bir arada tutmak için bantlamam gerekiyor. Ama bu yapılacak en akıllı iş değil çünkü bu durumda kabloları göremeyeceğiz. Yani eğer bir kopukluk olursa bunu tamir etme fırsatımız olmayacak tabii ki.
Elektrik işi gittikçe daha da karışıyordu. LCD ekran bir denetim ekranı ile kontrol ediyorlar fakat bu deneme yanılma yöntemi çok vakitlerini alıyordu.
Mekanizmanın nasıl çalıştığını bulmak için her şeyi denememiz gerekiyor, her şeyi.
Önce tek bir lümeni arkaya veriyorlar ve bu şekilde deniyorlar. Öndekiler arkadakiler kadar karışık değil. Ama motora bağlamak için birkaç tane daha kablo gerekiyor. Daha sonra Paul deliklere vidaları yerleştiriyor.
Bu ayarlar eğim vermeyi sağlıyor. Şuradaki parça tüm hareketi etkiliyor. Doğru açıyı vermek gerek ki böylece sürerken yol tutuşu ve yön vermek sağlıklı olsun. Süspansiyonu sağlamak için de tabii ki çok önemli. Modern araçlarınki gibi olacak. Mükemmel olacak yani.
Rot balansı bittikten sonra fren ayarları yapılıyor. Yüksek vasıflı bir kalibre gerek. Ama onlar standart yöntemleri kullanacaklar. Frenler için birkaç kablo eklemek zorundalar ama rafta hazır olanları kullanacaklar.
Yapılacak çok şey kalmadı. Sanırım şimdi panelleri kontrol etmemiz gerekiyor. Herhangi bir hasar var mı diye. Yani işi bitirebilmek için birkaç insana daha ihtiyacımız olacak.
Bu montaj işi bitmeden henüz camları takamıyoruz. Camlar için küçük bir dinamo gerekiyor. Bu bükülebilir kablolar ve şuradaki parçayla pencerenin açılması daha da kolaylaşacak. Açılmasına yardımcı olacaklar.
Şimdi kapılardaki elektrik işlerini bitirmeye çalışıyorlar. Rüzgar için biraz önlem almaları gerekiyor.
Bu düşündüğümüzden daha karışık bir iş oldu. Dijital kısım bizi çok uğraştırdı. Sadece takometrenin çalışması için en az 10 kablo çıkıyor. Bunlar teknik işler. Tabii bujileri herkes yapamaz.
Öyle mi? Peki sen neden yapıyorsun?
Bujiler yeni teknolojiye göre yapıldı ve bu lümenler kadar karışık bir işti.
Öyle görünüyor ki diyagramları bu araca uydurmak zorundayız. Bunun için bunları büyütmemiz gerek. Bu işten sonra neredeyse işimiz tamamen bitmiş olacak. Ama bu bayağı uzun süreceğe benziyor.
Kanatlar ve tekerlekler takıldıktan sonra araba yeniden bir Vosvos'a benzedi. Ve şimdi gerçekle yüzleşme zamanı. İyi görünüyor. Ama bundan ancak yola çıkınca emin olabiliriz.
Çok ağır ama daha da ağırlaşacak çünkü üstüne camlar takılacak. Üstelik daha motoru da takılmadı. Motoru da takılırsa daha da ağır olur.
Tüm aksesuarları takıldıktan sonra araba birkaç santim daha düşecektir.
Son amortisör ayarlarını yapıyorlardı ama kafaları nasıl gideceği konusunda hala biraz karışıktı.
Doğru yöne çevirdiğine emin misin?
Biraz sıkıştırdım. Deneyelim mi? Amortisörleri bir kontrol edelim ha?
Hayır, hayır, şimdi değil.
Amortisörler tamamlandı ama otomobil hala yeterince düşmemişti.
Önümüzdeki seçenekler şunlar. Ya yeni süspansiyon takıp amortisör yaylarını düşürmek ya da biraz modifikasyon yapmak.
Ama yeni amortisör yayı bir binlikten daha çok tutacağı için bu büyük sorun olacaktı. Ama daha sonra buna kesin bir çözüm bulacaklardı.
Öyle düşüremezsin Richie.
Grup dağılmadan önce yapacakları son şey iyi bir iş çıkarıp çıkarmadıklarını kontrol etmek olacak. Çünkü onları uzun bir yol bekliyor.
Şimdi ne yaptığımızı görmek için aracı test etmemiz gerekiyor. Çünkü önümüzde uzun bir yol var.
Gece mesaisi yapmak zorundalar. Depoyu takmaları gerek. Tankı yerleştirmeleri o kadar zor olmadı. Ama bu arka koltuklar tamamen elden geçmek istiyor.
Bu koltuk bir GTI Golf'a ait. Bunu Vosvos'a koymak için küçültmek gerekiyor. Çünkü oturmuyor işte.
Bu koltuklar için para harcanması sürpriz bir sunum değildi. Bunlar Steve'in bir önceki projesinden kalan koltuklardı.
Ortalığı biraz dağıtmış olabilirim ama hatırladığım kadarıyla böyle yapılıyordu. 4 sene önceydi.
Bu iş bittikten sonra sıra ön koltuklara gelmişti. Bunlar bir Audi TT'den alınmış koltuklardı. Bu koltukları 400 sterline halletmeyi umuyorlardı.
Bu arabanın haftaya bitmiş olması gerekiyor. Onun için elimizi çabuk tutmak zorundayız.
Öyle görünüyor ki Vosvos'un ilk yolculuğu ön koltuksuz olacak.
Ayarları tutmuyor sanırım.
Bir hafta sonra. Son hafta sonlarıydı. Çocuklar alüminyum bir güvenlik duvarı yaptılar ve modifiyeli motoru araca taktılar. Motoru 4 vidayla tutturacaklar. Ama işler her zaman planlandığı gibi gitmiyor.
Tamam bırak. Bu daha fazla gitmeyecek belli.
Ben kendi yöntemimi deneyebilir miyim?
Nasıl?
Arkasını tekmeleyerek. Hazır mısın?
Tamam. Hayır, kıpırdamıyor bile.
Belki şunu biraz gevşetirsek olur. Çok sıkışmış olabilir.
Rich her şeyi yeniden kontrol etmeye karar verdi.
Bunu buraya yerleştirmek zor olacak. Biraz yağlayalım mı?
Bence mantıklı.
Problem subaplarda değilmiş. Biraz yağlamanın işlerini göreceğini umut ediyorlar. Rich'i zorlu dakikalar bekliyor.
Evet, başarılı.
Vosvos sabah bir yetkili servis elemanı tarafından kontrol edildi. Rich vazgeçmek üzereydi. Bu yüzden Steve işi bitirmek zorunda kaldı. Özellikle kablolar ve fan neşesine neşe kattı. Motor biraz daha güçlü olacağından egzoz dayanıklı olmalıydı.
Şunu takalım.
Sonunda Steve egzosu tamir etti ve daha güçlü bir otomobilden alınmış ikinci el bir egzoz. Ama üzerindeki modifiyeli motora ancak böyle bir şey dayanırdı. O da geniş geldi.
Bu hararet yapabilir. Tekerlere çok yakın. Ha, olamaz. Gayet basit işte. Bu egzoz çok geniş. Ha. Artık yenilemek için çok geç. Kimseyi tanımıyoruz. Ve yerine oturmuyor işte.
Bu daha çok bir Volkswagen uzmanının yapabileceği bir iş. Bu açıkça görülüyor.
Böyle bir şey için yardım isteyen birine nasıl hayır diyebilirim ki? Tüm gün çalıştıktan sonra gecenin ikisinde kalkıp baktığımda yataklarında olmuyorlardı. Böylece ben de onlara yardım etmeye karar verdim.
Mota bir hafta kaldığını ve şovunda hemen ondan sonraki hafta olduğunu düşünürsek, alabilecekleri her türlü yardıma ihtiyaçları vardı. Bir sonraki adım döşemeyi yapmaktı. Ama Mot için zamanla yarışıyorlardı.
Biraz kendimi motive etmeliyim.
Yazın son şovuna hazır olabilecekler mi?